Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte hem iyi haber hem arkadaşlar hem kötü haberle bugün karşınızda olacağım. Artık Suspects ve Zooba videolarıyla sizlerle olacağım. Ve aynı zamanda gerçek hayat videoları ve şey dur neydi? Ha, futbol videoları ve yardım videoları çekeceğim. Yani Brawl Stars falan çekmeyeceğim artık. Eğer yorumlarda abi geri dön eski oyun videolarına diyen varsa yani yorumlarda belki geri döneriz arkadaşlar. Yani şu an kanalımda tüm Brawl Stars videoları falan sili, silindi arkadaşlar. Birkaçını bıraktım. Onlar da olması gereken videolar zaten. Neyse arkadaşlar, şimdi hemencecik e, Zooba oynayacağız. Hastayım bu arada. Yani hastayım bir de. Yani hasta hasta sizin için video çekeceğim. Bunu bir söyleyeyim. Çüş. Abi çok pahalı lan. Nasıl gerek ya? Aslında evet, çok iyiymiş. Bunu alabilirim belki. Şuradan hemen bedavamızı alacağım arkadaşlar. Yani kimi yükseltsem burada hiçbir fikrim yok. Yok, ben altın kasayım. Tekliflere de bakayım. Ha tamam, hemen abone olalım. Fiyatına bakacağım. Diyeceğim de fiyat. Ya fiyat. Yani fiyat vermiyorlar ki. Bir de fiyat şöyle açılabiliyor. Ya premium etkinleştirmek istiyorum. yedi gün bedava. Bir dakika, kaç lira ama? Arkadaşlar kaç lira? Arkadaşlar ya bir şey bir baktım. Ben şimdi geri döndüm. Hangi karakteri oynasak? Bence Fuzi oynayalım arkadaşlar. Fuzi Fuzi. Vallahi Fuzi oynuyorum. Ben Fuzi karakterine bayılıyorum. Altı level. Fuzi. Çok sevdiğim bir karakter. Hemen başlayalım. Şu eve gideceğim.
Koş koş koş, kimse kapmadan. Arkadaşlar geri döndüm. Dur, şu korumayı kestik. Şunları hemen alalım. Piper gelecek. Piper, bunu almana yardım ol edemem. Piper. Şşş. Ağlama Piper. İşte bu arada Piper ağlıyor. Şunu alalım. Allah çarpsın. Piper ağlıyor. Şunu basalım. Şimdi Piper'a doğru gidelim. Piper. Max. Max'i keseyim. Şimdi Max'i keserim. Allah Allah. Piper hayırdır? Ne şekil şukur hayırdır sana? Piper bak. Sinirimi asla bozma. Seni öldürürüm. Aha böyle ölürsün. Değil mi arkadaşlar? Çok eğlenceli. Şunları hemen alalım. Ben yok, bunu alamam ki. Buraya bir tane kapan koydum. Oradan bak gelecek. Bize kaçarız acaba bakta. Ne yani? Sanki kaçma yanımız yok. Tam iki üç kilo aldık. Bir koruma, bir Max, bir de Piper. Güzel. Bu arada arkadaşlar e, Play Store'da ücretsiz olarak Zooba'yı indirebilirsiniz. Bu arada Zooba'nın hilelisi yok, onu da söyleyeyim. Aradım aradım. Size linkini verecektim ama maalesef yoktu arkadaşlar. Bilenler de yoruma yazabilir. Söyleyeyim. Max var. Hmm, bak. O arkadaşı. Oy, Ursula var. Arkadaşlar Ursula. Çok iyi bir karakter. Ursula bu. Ulan Ursula. Nereye gitti o? Aa, Ursula. Ay Ursula gel arkadaşlar. Ursula. Ursula yer bizi bu. Şimdi öyle bir yer ki on kişi kaldı. Şuraya bir bakayım. Evet, dört level Nix varmış. Dur, A F K mı? Zannettim. Şöyle hop hop şöyle hop şöyle hop şöyle hop bir de şöyle. Aa ölecek. Ölür o, ölür. Şansı yok. Tamam öldü. Aa dur lan, ateş koruyucu var aslında. Sağlık kiti basacaktım. Da zaten Ursula keserdi. Evet arkadaşlar bir maç yaptık. otuz yedi artı geldi. Güzel. Kaç kupa oldu? yüz altmış bir kupa Fuzi. Arkadaşlar süper. Mağazada ünlem diyor.
Ne oldu ki? Ne var? Hiçbir şey yok işte kardeşim. Ne ünlü yapıyorsun? Tövbe estağfurullah yani değil mi arkadaşlar? Fazla'yı oynadık. Şimdi ne oynasak arkadaşlar? Bali oynayalım. Diyeceğim de yok. Ya da Bali oynayayım oynayayım. Ya Bali bir level olduğu için oynamıyorum. Neyse hemen savaşımıza başlayalım. Yani evet arkadaşlar, söylediğim gibi artık Brawl Stars videoları falan çekmeyeceğim. Zooba ile gizemli malikane videoları çekeceğim. Gizemli malikaneyi biliyorsanız yorumlara yazabiliyorsunuz. Katil kim oynuyor işte bildiğiniz arkadaşlar. Biri al, biri aldım. Ben burada şunu alayım. Şuraya kaçasım vardır. Biri var. Vallahi biri var. Edna buralarda bir yerde. Selam Edna. Ya Edna ölecek. Ay yok, ben ölecekmişim. Çok zıpır zıpır yaptık. Direkt üste atladık ya. Şöyle kaçalım. Tamam. Sağlık kiti lazım. Yoksa. İşte biri mi vardı? Ula ben Bali ile. Ay. Ay. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Acayip kötü. Şöyle hemen. Arkadaşlar çok kötüyüz. Öldük yani. Ben niye orada durdum ki sağlık kitini almak için? Yok silah. Ya öleceğimi biliyordum. E o zaman Ayaz yüzer. Jack al. E, git Jack al ya. Jack. Jack. İş yaparsın değil mi lan? Dur bakayım sana. Ya bir bok yapar herhalde ya. Yapar yapar. üç bin yedi yüz kırk sekiz kupa olduk. Süper. Böyle bas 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 bas. Tamam tamam. Earl gelmesin buraya. Earl'e hiç gerek yok. X de gelmesin. Ben burada tek kalayım korumalarla. Lütfen. Bayrak çek. Tamam hacı. İyi başlayacağım. Hacı koş. Koş. Vallahi koş.
Aa, merhaba koruma. Yani bakın arkadaşlar, Jack karakteri çok iyi değil mi? Bence çok güçlü bir karakter. Şunu alalım. Bu biraz zor alınıyor çünkü çok kuvvetli bir şey. Tamam, bu da gitti. Şunu da alalım. Biraz hız basacağım. Tamam, biraz hız bastım. Louis. Uy! Böyle olacağını Allah çarpsın tahmin etmedim. Ve kestim. Nasıl yaptık lan? Arkadaşlar şu an gümüş setim. Şöyle hız basacağım. Lix'e de alacağım. Tamam. Lix gel. Leri. Tamam, Leri de okey. Leri gel. Oy bak o da sinsi. Toksik. O da toksik oynuyor. Tamam, ışınladı. Bir yer ışınlanacak arkadaşlar. Tamam. Oy arkadaşlar. Yok, gördünüz mü? Süper. Şimdi biraz bekleyeceğim. Ya Jack'le bahçe şampiyonu olacağımı zannetmiyorum çok. Ama iyi killerimiz var. Mesela en rahat biz kimi kestik en rahat? Louis ve korumaları. O Oli var. Dur hız basalım arkadaşlar. Alev. Alev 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 alev. Tamam. Selam baba. Baba yesinler. Selam. Oy bak ben de yaparım ya. Sanki ben yapamam da. Ağlama. Yani ne bok yapabilirsin ki Leri. Biraz e, hız basalım arkadaşlar. Oy Leri. Ya ben ne demeyecektim bahçe şampiyonu olamam dedi. Aslında istediğim şey oldu. Yani e, şampiyon olabilirim desem daha doğru olmaz mıydı arkadaşlar? Düt düt düt. Hepsini alalım. beş yüz seksen şey geldi. Ha.
Bu ne, ne var burada? He. Bruce Dolan yok, istemez. Bruce istemiyorum hacı. Tamam, ben Jack'le devam edeceğim çünkü Jack güzel oynuyor. Daha seviyesi yok adam. Ben bu adamı seviye alacağım. Alacağım ki. Ha değiştirme yok. Geri zekalılar. Hiçbir koymadınız. Geri zekalı piçler. Hiçbir koymazsınız. Salak herifler. Salaklar arkadaşlar, salaklar ya. Allah çarpsın salaklar. Şunları da alalım. Video için biriktirmemişim ama. Aldık mı aldık. Neyse. Bas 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 bas. A B K olalım, A B K. Tamam böyle kal. Burada kalalım diyeceğim ve oy. Abi silahlar iyi. İyi silahlarla başladık. Yani silahlarımız şu an max'adık. Biraz hız basacağım. Uuu. Oh, artık max hızlı şey yapacağım. Jack, bu tabi bir tane daha Jack var. Gördünüz mü arkadaşlar Jack? Daha Jack ölecek. Bence ölecek. Arkadaşlar Jack'i kesmeden ben bir yere gitmiyorum. Jack, hadi gelsene. Aa, dur, vallahi geliyor. Arkadaşlar dalmak da istemiyorum. Ha bir daha artı üç alıyoruz şu an. yedi oldu. Şöyle bir şey yapsak. Aklıma bir şey geldi. Ya hak. Jack. Jack burada mısın? Tony, Tony, Tony. Hadi şu kes Tony'yi. Tony. Aha öldü. Aa ben az önce Tony'yi öldürdüm. Ne bileyim pro falan zannettim de ben de öleceğim. Iy. Abi kaç, Iglo'ya kaç, Iglo'ya kaç. Son kaç. Aa, Iglo'da kesin. Abi ben öleceğim. Süper bir silah buldum da ben öleceğim. Abi canıma bak, milim kadar neredeyse. Abartmayayım. Şunu almayacağım.
Uy. Arkadaşlar abone olun. Lütfen abone olun. Ee, abone, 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 abone. Beni gördüm. Abone olun. Ayşe lütfen abone. Abi abone olun. Allah gördü. Hacı. Ya biliyordum. Beşinci olduk aslında. İyi. Kaç kupa? otuz yedi. Ve Jacky yüz on iki kupaları taşıdık. Ve sizinle üç bin sekiz yüz kupa olduk. Ve on beş tane fiş kime geliyor? Hacı nereye verme ya. Abi nereye nasıl verebilirsin? Abi işte nereye vermesene. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu zooba videosu bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Mutlaka abone olun. Başka e, e, ya, yani eski eski YouTube'uma geri dönmemi istiyorsanız abone olun.